Merhaba Bodrum Gündem takipçileri, ben Çiçek Yaman Bozoğlu. Biliyorsunuz biraz önce basın mensuplarının yaptığı bir açıklamayı size aktardık. Hafta sonu ne yazık ki Torba tarafında çok keyifsiz bir olay yaşandı. Kıyılar halkındır sloganıyla uzun süredir çeşitli sahillerde eylem yapan bir grupla Torba'daki işletme sahipleri arasında içinde basın mensuplarının ve emniyet güçlerinde olduğu Bodrum'a, bu bölgeye, Bodrum turizmine yakışmayan görüntüler gördünüz, izledik. Şimdi basın mensubu olarak önceliğimiz tabii ki basın mensubu arkadaşlarımızın açıklamasıydı. Onu yaptık. Fakat her zaman ne diyoruz? Herkesin söz hakkı var Bodrum Gündem'de. Şimdi de işletme sahipleri, 3 tane hanımefendi var. Siz onları zaten o görüntülerden aşağı yukarı biliyorsunuz. Bir de konuyu onlardan dinleyelim. Niye mevzu bu hale geldi? Neden böylesi bir gerginlik, öfke ve hani sizin takip ettiğiniz her ne var ise onlar yaşandı diye ne yapıyoruz? Eşitlik ilkesi gereği, gazetecilik etik ilkesi gereği şimdi de söz hakkı onların. Ben mikrofonu vereceğim. Sırayla hem kendilerini tanıyacağız hem de konuyu bir de onlardan dinleyeceğiz. Çünkü çok su götüren bir mevzu bu. Biraz önce yorumlarımdan da bahsettim. Bodrum'da, daha doğrusu ülkemde kıyı şeridi olan her işletmenin, her kesim ve kesimin, özellikle vatandaşların birbirine tam basın mensubu arkadaşım arıyor bu arada. Birbiriyle çelişen, takışan bir olaylar zincirlemesi aldı başını gidiyor. Vatandaş diyor ki ben havlumu istediğim yere sermeliyim. Kimi yerde yapıyor, kimi yerde yapamıyor ki genelde Bodrum Belediyesi'ne ait olan yerlerde yapıyor. Ama öte yandan işletmelerin ödediği bedeller var. Kimisinin kapısından geçemediğimiz yerler var. İşte dün ne oldu? Dün de öyle değil mi? Dün ne oldu, ne olmadı? Bir de sizden dinleyelim. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Çevirebildiğime bakalım. Evet, çevirdim. Şimdi mikrofon sizde. Tanıyalım mı sizi? Biz sizin, çok özür dilerim ama önce bağırarak sesinizi duyduk, kimliğinizi gördük, öfkenize tanık olduk. Siz o kadar öfkeli misiniz? Ne oldu? Ne yaşadınız dün?
Aslen hiç öfkeli bir insan değilim.
Tanıyalım, isim ne sizin?
Benim adım Sirel Morhayim.
Evet, Sirel Hanım.
Bu otelin ikinci kuşak kadınıyım. Kız kardeşimle birlikte son 35 yılın son 20 yılı bu oteli ayakta tutmaya, işletmeye çalışıyoruz. Burası ufak bir otel. Torbahan Otel. Dünkü olaylardan son derece üzüntülüyüm. Fakat bu gelişen yürüyüşlerden inanın hiç haberim yoktu. Biz burada bir takım Yoğun geçen günlerimizde bir takım problemlerle var olmaya çalışırken diğer koylarda bu tip yürüyüşlerin olduğunu maalesef ki bilmiyorduk. Dün bir anda bir sesler yükseldi ve plajımıza 30-40 kişi kadar bir anda insanlar girdi. O sırada biz yemek yiyorduk ve plajda güneşlenen otel misafirleri vardı. Bir anda pankart açmaları, iskeleye doğru ilerlemeleri ve bir takım da maalesef ki kışkırtıcı sloganlar neticesinde biz de insanız. İstemeden bu olaylara bir giriş yapmak zorunda kaldık. İstenmeyen olaylar, hayatımda hiç böyle bir olaya dahil olmadım daha önce. Maalesef ki dün üzücü bir takım olaylar yaşandı. Ben Bodrum halkı adına oradaki olan insanları hiç tanımıyorum. Onlarla ilgili bir takım olaylar gelişti. Bunlardan dolayı da özür diliyorum. Eğer ben bu olayın bu şekilde gerçekleşmiş olduğunu bilseydim, bu şekilde bir olaylara asla asla müdahil olmazdık. Kendileri gelip geçerlerdi. Fakat bu bizim işletmemize bir anda sadece bizim işletmemize girilip bir takım provokasyon yapıldığını biz düşündük bir anda. Çünkü biz bazı şeyleri işte duyuyoruz. Hani biz evet ecrimisil altında bir cezai para ödüyoruz tabii ki devletimize. Ve sadece 35 yıllık bir tesis olup 35 yıldır biz önümüzü ecrimisil ödeyerek kullanan bir tesisiz, ufak bir tesisiz. Ve burada kadın halimizle 35 yıldır bir dayanma gücü ve torbaya bir değer katmaya katıyoruz diye düşünüyorum. Bunu torba halkı da biliyor, yaptıklarımızı çok iyi biliyorlar. Torbaya değer kattığımızı da biliyorlar. Ben çok fazla uzatmayacağım. Bu olayın bu hale gelmesinden dolayı gerçekten üzüntü duyuyorum. Çünkü bundan dolayı sadece bizim işletmemize gelip burada bir provokasyon gerçekleştiğini düşündüm ben. Bir anda.
Ha, kuruma özel bir şey olduğunu zannettiniz.
Hayır, hayır, hayır.
Yani buraya özel bir şey yapıldığını zannettiniz.
Aynen, aynen.
Ha, anladım.
Burada bu şekilde bir olay cereyan ettiğini zannedip ve bir takım da sataşmalar maalesef ki olunca insan topluluğu bu, insan psikolojisi, bir anda ben olayın içinde buldum kendimi.
Anladım. Peki, geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Sizi de alalım o halde. Buyurun. Şöyle Sibel Hanım. Sizi de tanıyalım.
Merhabalar. Ben Selda Subaşı. Öncelikle Bodrum halkına iyi bir gün diliyorum.
Maalesef dün yaşadığımız bu üzüntü verici olayın içerisinde olmuş olmaktan son derece sıkıntı duyuyorum. Hiç bu şekilde bir protesto gösterisine, böyle bir topluluğun olayına katılmamıştım. Ancak kendilerini tanımıyorum. Ablamın da ifade ettiği gibi bizler sadece ikinci kuşak otel sahibi ve yöneticileri olarak bu olayı kendi işletmemize, tesisimize atfedilmiş olarak düşündük. Ve bir anda kendimizi bu arkadaşlarla birlikte olayın içerisinde bulduk. Tabii ki hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Basın mensubu arkadaşlara ve polise hiçbir şekilde bir aksi davranışımız ve art niyetimiz, düşüncemiz olamaz. Onlar görevini yapıyorlar. Tüm sahillerin halka açık olduğunun biz de bilincindeyiz. Biz de okumuş insanlarız. Tabii ki kullanabilirler ama bu uzun yıllardır Bodrum'un kanayan bir yarası. Burada ben turizmin, Bodrum turizminin yara aldığını düşünüyorum. Bu şekilde bu sorunların yerel yönetimlerle birlikte çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Bizler işletmeci olarak, otel sahibi olarak 35 yıllık bir geçmişimiz var. Ne mutlu ki Torba'da böyle uzun bir zamanı mal sahibi olarak ve kuşaktan kuşağa geçen bir işletme sahibi olarak yaşamışız ve yaşatmaya da uğraşıyoruz, devam ediyoruz. Tabii ki biz de otelimize gelen misafirlere bir plaj hizmeti vermek istiyoruz. Bu amaçla da kıyı şeridinde bize isabet eden noktada temiz, bakımlı, düzgün bir hizmet vermek için çabalıyoruz. Nitekim bizim iskelemize gelen, oradan denize giren halkımız da oluyor. Tabii ki kullanabilirler, yüzüyorlar da. Ancak hakikaten böyle bir yürüyüşten, böyle bir protestodan haberimiz olmuş olsa idi, olaylar bu şekilde gelişmezdi. Biz de tabii ki onlara hiçbir şekilde cevap vermeden izin verir ve rahatça bizim sahilimizden de geçip yürümelerine, resim almalarına müsaade ederdik.
Bundan dolayı ben de çok üzüntülüyüm. Bodrum'un yararı için, Türkiye turizmi için bizler bunca senedir emek harcıyoruz. Bir mücadele veriyoruz kadın olarak, kadın işletmeciler olarak ve diğer otelci arkadaşlarım tarafından da desteksiz kalmayacağımı düşünüyorum. Bizlere güç vermeleri lazım ki heyecanla biz bu edinmiş olduğumuz misyonumuzu devam ettirebilelim. Diğer kuşaklara da taşıyabilelim. Teşekkür ederim bizlere söz verdiğiniz için.
Peki yanımızda genç kuşaktan da bir hanımefendi var.
Evet.
Onu da tanıyalım. O ne söyleyecek? O da gördüğüm kadarıyla görüntülerden o da dün buradaydı. Doğru mu?
Buradaydım, buradaydım.
Peki dinleyelim sizi de.
Merhaba, ben Yasemin. Ben de üçüncü kuşak bu otelin işletmecisiyim. Bir kadın olarak öncelikle ben de yaşanan durumun üzüntüsü içindeyim. Yani şu ana kadar 35 senedir bu otelimiz var. Yaşı benden de büyük otelimizin. Dedem taşına toprağına kadar yapmış, müthiş bir değer kazandırmış torbaya böyle bir otel yaparaktan. Yani şöyle söyleyeyim, 35 senedir bu otelimiz bizim ne polis arkadaşlarımıza ne basın mensuplarıyla hiç biz hayatımızda böyle bir olay yaşamadık. Yani daha doğrusu müşterimizle bile yaşamadık. Şu ana kadar birçok polis arkadaşımız geldi buraya. Siz nasıl bu olaya karıştınız dediler. Çünkü biz kendi yağımızda kavrulmaya çalışan, 35 senedir bu işe emek veren, hepimiz bu iş için okuduk, okullarımızı bitirdik, turizme, Türkiye'ye katkı sağlamak için, yabancı misafirlerimize güzel hizmet sunabilmek için biz buradayız. Yani böyle bu yaşanan olayın gerçekten biz de üzüntüsü içindeyiz. Yanlış anlaşıldığımızı düşünüyorum. Çünkü 30-40 kişi bir anda otelimize dalınca biz ne olduğumuzu şaşırdık ve bize yanlış ithamlarda bulundular. Siz burada işgalcisiniz. Hadi işgalci evet, aşağısını biz cezai bir şey ödeyerekten hizmeti sunmaya çalışıyoruz kendi misafirlerimize. Aynı zamanda halka da, biz burası halka da açık. Yani biz sadece otel misafirlerimizdir burası demiyoruz. Gelen torbadan da birçok müşterimiz var. Biz onlara da açıyoruz. Yani herkes girebilir. Ama bir anda gelip bize yanlış ithamlarda bulununca takdir edersiniz ki sinirlendik, ne olduğumuzu şaşırdık. Böyle bir olay yaşadık ama üzüntü içindeyiz. İnşallah bir daha böyle şeyler yaşanmaz.
Amin, amin. Peki ben mikrofonu alayım. Teşekkür ediyorum. Şöyle sevgili dostlar, tekrar kamerayı kendime çevireceğim. Bugün Şimdi herkes üzgün. İşin iki tarafı da üzgün, gazeteciler üzgün, protestoya gelenler böyle bir vaka yaşanmasına üzgün, otel sahipleri üzgün. İş nasıl çözülür? İş bu boşluğun doğru düzgün doldurulmasıyla çözülür, doğru düzgün yol almasıyla çözülür. Yani Bodrum'a yakışacak şekilde Bodrumlulara, burada yaşayanlara turizme artı değer, Bodrum markasına artı değer sağlayacak şekilde çözülür. Hep beraber göreceğiz. Birlikte sonuçları da değerlendireceğiz. Ben Çiçek Yaman Bozoğlu, Torba'dan yaptığım canlı yayını sona erdiriyorum. Güzel haberlerle birlikte olalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.